Arkadaşlar bizim eve bir robot gelmiş. Bakar mısınız nasıl yürüyor? Aa. Merhaba, ne getirdiniz? Siz konuşmayı biliyor musunuz? Bu ne için? Dişlerimi kaşımam için mi? Teşekkür ederim. Aa, robot gidiyor. Nasıl gittiğine bakar mısınız şu robotun? Arkadaşlar bu robot yine geliyor. Bana verdiği şeyi geri almak için geliyor sanırım. Başka bir şey için gelmiş. Aa, kitabını aldı ve gidiyor. Çok çalışkan bir robot. Aa, Yağmur, robot vardı biraz önce evde, gördün mü?
Geldim.
Gerçekten mi?
Evet.
Bu nedir getirdiğin peki?
Oyuncak.
Teşekkür ederim. <laughs> Dans mı ediyorsun şimdi de?
Evet.
Çok eğlenceli.
Videomu beğendiyseniz likelamayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.